Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte K P S S ön lisans denemeleri çözmeye devam ediyoruz. Sınava az bir süre kaldı arkadaşlar. Bugün e, inşallah bir vatandaşlık güncel bilgiler denemesi çözeceğiz. Haydi hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki öncüllerde tanımları verilen hukuk kurallarının türlerinin bir numaradan dört numaraya kadar sırasıyla isimleri hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diyor. Bakalım birden dörde kadar. Kamu düzenini, zayıfları, kişilik haklarını ve kamu yararını korumak için konulmuş kurallar. Arkadaşlar bunlar emredici hukuk kurallarıdır. Ee, emir ve yasakları içerir arkadaşlar. Yapılması ve yapılmaması gereken şeyleri içerir. Bakın kamu düzenini korur, zayıfları, kişilik haklarını korur, kamu yararını korur arkadaşlar. Bunlar emredici hukuk kurallarıdır. Baktığımız zaman bir de emredici olacak. Bir tek C şıkkı gidiyor arkadaşlar. Diğerleri duruyor. Tarafların bir hukuki ilişkide ikinci derece noktalarda bıraktıkları boşlukları dolduran kurallardır. Arkadaşlar bunlar da tamamlayıcı hukuk kurallarıdır. Mesela bir örnek verelim tamamlayıcı hukuk kurallarına. Mesela tar- taraflar sözleşmede arkadaşlar eğer e, belirtmemişlerse e, belirtmemişlerse arkadaşlar uygulanacak faiz oranı yasal faiz oranıdır. E, Yani taraflar aksini kararlaştırabiliyorlar bu konu hakkında. Tamamlayıcı hukuk kurallarında aksini kararlaştırabiliyorlar. Ama eğer hiçbir şey kararlaştırmamışlarsa e, kanunda belir-, belirtilen e, kurallar geçerli oluyor arkadaşlar. Budur. Mesela bir örnek daha verelim tamamlayıcı hukuk kurallarına. Eşler boşandıktan sonra e, mallar eşit olarak ikiye bölünür normalde arkadaşlar. Ama bunun aksini kararlaştırıp taraflar farklı bir şekilde de bölüşebilirler. Eğer bölüşmemişlerse kendisi kendileri kararlaştırıp farklı bir şekilde malları bölüşmedilerse e, kanuna göre arkadaşlar ne, nedir? Bunlar eşit şekilde bölüşülür arkadaşlar. Bunlar tamamlayıcı olacak. Bu da gitti arkadaşlar. D ve E devam ediyor. Tarafların iradelerinde açıklık bulunmadığında konuda anlaşılmasına hizmet eden kurallardır. Bunlar da yorumlayıcı hukuk kurallarıdır arkadaşlar. Cevap çıkmış oldu. E şıkkı. E, nedir mesela yorumlayıcı hukuk kuralları? E, mesela ayın başı, ayın ortası, ayın sonu gibi ifadelerin hangi gün anlaşılacağı tam belirli değildir arkadaşlar. Ay ortası denmiştir mesela. on beşinci gün müdür, on altıncı gün müdür? Bu şekilde e, ortaya çıkan ortaya çıkan anlaşmazlıkları mesela hukuk kuralında ne der? Ayın ortasından ayın on beşi anlaşılır der arkadaşlar. O zaman e, yorumlayıcı hukuk kuralıdır bu ve ortaya çıkan bu e, anlaşmazlığı yorumlayıcı hukuk kuralı doldurmuş olur arkadaşlar. Bir hukuki kurumu kavram ve unsurlarıyla ortaya koyan kurallarda bu da tanımlayıcı hukuk kurallarıdır. Tanım yapar bir şeyden e, budur der arkadaşlar. Yani tanımlayıcı hukuk kuralı oluyor. Burada da cevap E olmuş oldu arkadaşlar. E, bir sonraki sorumuza geçelim.
Hukuk kurallarının kişilere tanıdığı yetki ve menfaat anlamına gelen hak kavramı ile ilgili hangi ifade doğru değildir diyor. Belli bir sürenin geçmesi sebebiyle mevcut bir hakkın talep ve dava yoluyla elde edilme durumunun ortadan kalkmasına hak düşürücü süre denir. İfadesi yanlıştır arkadaşlar. A şıkkı cevabımız oldu. Neden yanlıştır? Çünkü belli bir sürenin geçmesi sebebiyle mevcut bir hakkın talep ve dava, bakın talep ve dava yoluyla elde edilme durumunun ortadan kalkmasına hak düşürücü süre değil zaman aşımı denir arkadaşlar. Zaman aşımı denir. Burada zaman aşımının ta- tanımını vermiş ama tanımı verilen şeyi hak düşürücü süre olarak belirlemiş. Bu yanlıştır. E, zaman aşımının tanımını verdiğini söyledim. Peki hak düşürücü süre nedir? Hak düşürücü süre de talep ve dava yoluyla elde edilme hakkı arkadaşlar ortadan kalkıyor ve hakkın kendisi de ortadan kalkıyor. Hakkın kendisi de ortadan kalkıyor. Fakat zaman aşımında hakkın kendisi ortadan kalkmıyor. Sadece talep ve dava yoluyla elde edilme durumu ortadan kalkıyor arkadaşlar. İkisi arasındaki fark budur. Ee, cevap A olmuş oldu. Diğer şıkları da biz inceleyelim. Mallar ve kişiler üzerinde en geniş yetki veren ve herkese ileri sürülen haklara mutlak hak denir. İfadesi doğrudur. Mutlak hak budur. Mesela mülkiyet hakkı, velayet hakkı, vesayet hakkı bunlar mutlak haklardır arkadaşlar. Herkese karşı ileri süre, sürülebilir. Ee, bu doğrudur. Sadece bir hukuki ilişkinin taraflarının birbirlerine karşı ileri sürebildiği haklara nispi hak denir. Bu da doğrudur. Mesela alacak hakkı bir nispi haktır. Sadece e, alacaklının e, arkadaşlar e, alacaklının kendisine borçlu olduğu tarafa karşı ileri sürebildiği bir haktır bu. Herkese karşı ileri sürele, süremez. Dolayısıyla bu nispi hak oluyor. Sadece hukuki ilişkinin taraflarının birbirine karşı ileri süre, süre, sürebildiği haklardır. Faiz, kefalet ve rehin gibi haklar asıl e, hakka bağımlı feri haklar türünde haklardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bunlar feri haklar türünde haklardır. Hakların kamu hukuku, özel hukuk şeklinde ilk kez ikiye ayrılmasının temelinde devlet vatandaş, yöneten yönetilen ayrımının ortaya konması düşüncesi yatmaktadır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kamu hukuku, özel hukukun temeli devlet vatandaş, yöneten yönetilen ayrımı yatar arkadaşlar. Bu da doğrudur. Belirttiğimiz gibi cevap A şıkkı olmuş oldu. Anayasamızın değiştirilemez ikinci maddesinde yer alan demokratik devlet ilkesi gereği yapılacak seçimler ve halk oylaması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Seçimlerle ilgili bakalım arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yerel seçimlerde oy kullanabilmesi için devlet her türlü tedbiri alır. Yanlış, çünkü yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız arkadaşlar yerel seçimlerde oy kullanamazlar. Bakın yerel seçimlerde oy kullanamazlar. Fakat milletvekilliği seçimlerinde, genel seçimlerde oy kullanabilirler. Bu ayrımı e, unutmayalım arkadaşlar. De, demek ki bu yanlış bir ifade oldu. Kısıtlılar adına noter onaylı vekalet ile oy kullanılması mümkündür. Yanlıştır arkadaşlar. Kısıtlılar oy kullanamazlar. Oy kullanılması mümkün değildir. Bu da yanlış.
Oy verme ve oyların sayım işlemleri e, gizli yapılır diyor. Tamam, oy verme gizli yapılır fakat oyların sayım iş, işlemi gizli yapılmaz. Alenen açık bir şekilde yapılır arkadaşlar. Bu da yanlış olmuş oldu. Devlet güvenliğine ve anayasal düzene karşı suç işlediği iddiası ile yargılanan tutuklular oy kullanabilirler ifadesi doğrudur. Çünkü bakın bunlar henüz tutuklu. Ee, yani hüküm giymemişler. Ee, daha e, daha tutuklular. E, cezaları kesinleşmedi arkadaşlar. Belki de cezalı değiller. Şu an henüz bunlar kovuşturma aşamasındalar. Tutuklular. Oy kullanabilirler diyor. Doğrudur arkadaşlar. Bunlar oy kullanabilirler. Bakın tutuklular oy kullanabilir. Hükümlüler oy kullanamaz. Bu ayrımı da unutmayalım. yirmi beş yaşını doldurmuş her Türk vatandaşı milletvekili seçimlerinde oy kullanabilir. Tamam, kullanabilir ama ifadeyi böyle vermesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü on sekiz yaşını doldurmuş her Türk vatandaşı milletvekili seçimlerinde oy kullanabilir demesi doğru olurdu. E, bu da yanlış oldu. Açıkladığımız gibi burada doğru olan, tek doğru olan D seçeneğidir. Aşağıdaki seçeneklerde belirtilmiş olan kuruluşlardan hangisinin tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalı değildir diyor. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Spor Federasyonları Zorunlu Tahkim Kurulu kararları, Yüksek Seçim Kurulu ve Sayıştay. Bakın arkadaşlar, bu soruda bize sorduğu şey tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalı değildir diyor. Demek ki dört şıkkın, dört şıkkın bütün kararlarına karşı yargı yolu kapalı, bir tanesinin bu şekilde değil, yargı yolu açık olan şeyler var. Bakın Sayıştay arkadaşlar, Yüksek Seçim Kurulu, Kamu Görevlileri Hakem Kurulu, Spor Federasyonları Zorunlu Tahkim Kurulu kararları. Bunların tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır arkadaşlar. Fakat Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun meslekten çıkarma ile ilgili kararlarına karşı yargı yolu açıktır. iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliğiyle birlikte Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun meslekten çıkarma ile ilgili e, yap, meslekten çıkarma ile ilgili kararlarına karşı arkadaşlar yargı yolu açılmıştır. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun sadece bir sadece bir e, kararına karşı yargı yolu açıktır. O da meslekten çıkarma ile ilgili kararlarına karşı arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Yürütmenin düzenleyici işlemleri ile ilgili olarak aşağıdaki seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diyor. Bütün yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanması gerekir. A şıkkındaki ifade direkt çıktı. Doğru değildir arkadaşlar. Bütün yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanması gerekmez. Zaten bu mümkün de değildir arkadaşlar. Ee, hangi yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanacağı kanunla belirlenmiştir. Bakın kanunla hangi yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanacağı belir, belirlenmiştir arkadaşlar. Bütün yönetmelikler resmi gazetede yayımlanmaz. Ee, bunu unutmuyoruz. Doğru değildir diyor. Biz A şıkkında cevabı bulduk doğru olmayanı. Demek ki diğer şıklar doğruymuş. Bunları da bilgi olarak kontrol edelim biz. Olağanüstü dönemlerde çıkartılan Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri T B M M onayına sunulur diyor. Doğrudur arkadaşlar.
Yönetmeliklerin altında yer alan genelge, yönerge, kararname ve tebliğ gibi idari düzenleyici işlemlerin anayasada adları sayılmamıştır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Bunların adları anayasada sayılmamıştır. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri başka bir tarih belirtilmemişse yayımlandıkları gün yürürlüğe girerler diyor. Bu da doğrudur. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapmaktadır. Bakın bu da doğrudur. Olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Olağanüstü, e, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin ise yargısal denetimi yoktur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Cevap A olmuş oldu bu sorumuzda. T B M M'nin görev ve yetkilerinden parlamento kararı niteliğinde olmasına rağmen anayasal denetime tabi olan bazı istisnai kararlar mevcuttur. Aşağıdaki parlamento kararlarından hangisi bu istisnalardan değildir diyor. Bir soruda verilen şeyi e, biz hatırlayalım. T B M M'nin yaptığı işlemler arkadaşlar iki başlık altında toplanıyordu. Bir kanunlar arkadaşlar. T B M M kanun, T B M M'nin aldığı kararlar kanun olabilir. Bir diğeri de parlamento kararı olabilir. Parlamento kararları kanun değildir arkadaşlar. Ve e, normalde arkadaşlar e, parlamento kararlarına karşı ana, parlamento kararlarının anayasal denetime tabi değildir normalde. Ama bunun bazı istisna, istisnaları vardır. Bazı parlamento kararları e, anayasal denetime tabidir arkadaşlar. Soruda bize bunu söylüyor. Hangi karar diyor, hangi parlamento kararı bu istisnalardan değildir diyor. Bakalım. T B M M'nin kendi çalışma yöntemlerini düzenlediği T B M M iç tüzüğü. T B M M iç tüzüğü bir parlamento kararıdır arkadaşlar ve yargısal denetime, anayasal denetime tabidir. Dolayısıyla bu istisnalardan biridir. Bir milletvekilinin T B M M tarafından dokunulmazlığının kaldırılması kararı, bu da parlamento kararıdır ve anayasal denetime tabidir. Bu da istisnalardan biri. Bir milletvekilinin T B M M kararıyla milletvekilliğinin düşürülmesi kararı, bu da parlamento kararıdır ve anayasal denetime tabidir arkadaşlar. Doğru. Bir milletvekilinin istifası üzerine bu istifanın T B M M tarafından onaylanması. Arkadaşlar bu da e, parlamento kararıdır e, ve yargısal denetime, anayasal denetime tabidir arkadaşlar. Bakın unutmuyoruz, bir milletvekili direkt istifasını vererek e, milletvekilliğinden istifa edemiyor. Bunu T B M M'nin onaylaması gerekiyor arkadaşlar. İstifanın kabul edilebilmesi için T B M M tarafından onaylanması gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Savaş ilanına karar verilmesi diyor. Evet, bu da bir parlamento kararıdır. Fakat anayasal denetime tabi değildir arkadaşlar. T B M M savaş ilanına karar verirse e, direkt yürürlüğe girer bu arkadaşlar. Anayasal denetime tabi değildir. Cevap E olmuş oldu.
Türk İdare Teşkilatı'nın denetlenmesi ve denetim yollarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diyor bize. İdare hem yargısal hem de yargı dışı kuruluşların denetimine tabidir ifadesi doğrudur. Bakın ben size e, idarenin denetlenmesiyle alakalı arkadaşlar e, bir kısaca bir çerçeve çizeyim. İdare, idare tarafından kendisi e, tarafından denetlenebilir. Hiyerarşi, vesayet ve devlet denetleme kurulu mesela bunlara birer örnektir. Hiyerar, hiyerarşi ve vesayet yoluyla idare kendi kendisini denetler. İdari denetime tabidir. Siyasi denetime tabidir. T B M M denetlerse idareyi, bu bir siyasi denetimdir arkadaşlar. Ee, idare aynı zamanda uluslararası denetime tabidir. Avrupa İnsan, İnsan Hakları Mahkemesi'nin denetimine de tabidir. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun denetimine tabidir. Aynı zamanda mahkemelerin denetimine de tabidir. Bu da yargısal denetim oluyor. Yani soruda bize bakın diyor ki idare hem yargısal hem de yargı dışı kuruluşların denetimine tabidir. Demin saydım arkadaşlar, idare kendi denetimine, idarenin denetimine tabidir. Aynı zamanda mahkemeler de denetleyebilir. Mahkemelerin denetimine de tabidir. Bu doğru. T B M M'nin yazılı soru, meclis araştırması, genel görüşme ve meclis soruşturması yöntemleri ile yaptığı denetim idarenin siyasi açıdan denetimidir. Demin söylediğim idarenin siyasi açıdan denetimi T B M M tarafından yapılır. Bu da doğru. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun denetimi, kamuoyu denetimi ve uluslararası kuruluşların denetimi idarenin diğer denetlenme yollarındandır. Bu da doğru. Kamu Denetçiliği Kurumu tarafından denetlenebilir. Doğru. İdarenin yine idari kuruluşlar ile kendi kendini denetlemesi mümkün değildir ifadesi yanlıştır. Demin söyledim ben. İdare kendi kendini denetleyebilir. E, bu da hiyerarşi vesayet, Devlet Denetleme Kurulu aracılığıyla olur arkadaşlar. İdarenin mahkemeler tarafından ve sadece hukuki açıdan yargısal denetimi en etkili denetim yoludur diyor. Bu da doğrudur. Yargısal denetime tabidir. Bu da en etkili denetim yoludur. Cevap D şıkkı olarak açığa çıkmış oldu. elli üçüncü sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tüzel kişiliğe sahip bir yerinden yönetim idaresi olan köy idaresi ile ilgili doğru bir ifade değildir diyor. Arkadaşlar bakın şunu hatırlatayım. Bu tarz çok yoğun sorular, bakın çok yoğun. E, demin de bu, bu, bu tarzda sorular çözdük. Doğru bir ifade değildir diyor ve e, bilgiler sıralıyor. Bunlar çok yoğun sorulardır. E, bu tarz sorular gerçek sınavda çıkmayabilir. E, gerçek sınavda çıkacak sorular arkadaşlar e, daha e, yoğunluğu az ve tek bir bilgiye odaklanan sorular olacaktır. Fakat bizim bu tarz sorular çözmemizin sebebi bilgilerimizi tazelemek, yeni şeyler öğrenmektir arkadaşlar. E, yeni şeyler öğrenmektir ve bilgilerimizi tazelemektir. E, şimdi bu, bu sorular çıkmayacak diye bunları çöz, çözmemeniz e, e, yanlış olur arkadaşlar. Çünkü bunları çözerek e, öğreniyoruz. Bakın bir soruda kaç tane bilgi öğreniyoruz. Belki bunlardan bir tanesi sınavda çıkacaktır. Dolayısıyla bu tarz soruları çözmemiz bizim önemlidir. Bunu hatırlatmış olayım. Tekrar soruya döneyim. Hangisi diyor? Tüzel kişiliğe sahip bir yerinden yönetim idaresi olan köy idaresi ile ilgili doğru bir ifade değildir diyor arkadaşlar.
Bakalım, nüfusu yüz elliden fazla, e, binden az olan yerleşim az olan yerlerde köy idaresi kurulabilir demiş arkadaşlar. Bu doğru bir ifade değildir. Yanlıştır. Çünkü burada iki bin demesi gerekiyordu arkadaşlar. Nüfusu yüz elliden fazla ve iki binden az olan yerlerde köy idaresi kurulabilir diyor. Bunun aslı böyledir. iki binden az olan yerlerde kurulabilir. Ee, bu dolayısıyla yanlış bir ifade oldu. Cevap A şıkkı. Köyün organları köy derneği, ihtiyar meclisi ve köy muhtarıdır. Doğru. Köydeki tüm seçmenlerden oluşan köy derneğinin, ihtiyar meclisi ve köy muhtarının seçmenin dışında da bazı görevlerin olması doğrudan demokrasi modelinin yerinden yönetimde uygulanmasına örnek teşkil eder. Doğrudur. Yerinden yönetim, yerinden yönetimdir arkadaşlar köyler. Yani şöyle, burada belirtilen şey yerinden yönetimdir arkadaşlar. Köy muhtarının diyor ki bakın, köy derneğinin, ihtiyar meclisi ve köy muhtarının seçmenin dışında da bazı görevlerin olması diyor. Doğrudan demokrasi e, modelinin dışında e, yerinden yönetimde uygulanmasına teşkil eder. Doğru. Köy yönetiminin başı olan muhtarın devlet işleriyle ve köy işleriyle ilgili olmak üzere iki ayrı başlıkta görevleri vardır. Doğru. E, muhtar arkadaşlar aynı zamanda de, devletin bir temsilcisidir. Aynı zamanda köy işleriyle ilgili de görevleri vardır. İki başlı görevi vardır muhtarların. Muhtarın görevine son verme yetkisi il veya ilçe idare kurullarına ait olup muhtarın tüm iş, işleri onamaya tabidir. Muhtarın kamu yararına olmayan kararları vali ve kaymakam tarafından bozulabilir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Burada tek doğru olmayan A şıkkında verilen ifadedir. Cevap A olmuş oldu dolayısıyla. Hakimler ve Savcılar Kurulu hakkında aşağıdaki seçeneklerde verilen bilgilerden hangisi e, doğru değildir demiş. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Doğru. Bakın on üç üyesi vardı Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun. on üç üyesi. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'ydı. Ee, bir doğal üye de Adalet Bakanı müsteşarıydı arkadaşlar. Onun haricinde on bir üyesi vardı. Kurulun on üç üyesi vardı. Demin söyledim, doğru, on üç üye var. Hakimler ve savcılar özlük işleri bakımından kurula bağlıdırlar. Bakın özlük işleri bakımından arkadaşlar kurula bağlıdır. İdari işleri bakımından da Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Hakimler ve savcılar doğru. Kurulun yargı denetiminde açık olan tek kararı meslekten çıkarma kararıdır. Bunu ilk sorularda çıkmıştı. Bu doğru. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun arkadaşlar yargı denetiminde açık olan tek kararı meslekten çıkarma kararlarıdır. Bu doğru. Diğer kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Evet. Kurulun başkanı ve doğal üyesi dışındaki üyelerin tamamını Cumhurbaşkanı seçer. Yanlıştır arkadaşlar. Demin söylediğim gibi bakın on üç üye var arkadaşlar. Ee, bir üye Adalet Bakanı. Şuraya Adalet Bakanı diyorum. Bu bir doğal üyedir. Bir üye de Adalet Bakanı, Adalet Bakanı müsteşarıdır. Bu ikisi doğal üye, değil mi? E, iki üye doğal üye, on üç tane vardı. on bir tane kalmış oldu. Bu on bir tanenin arkadaşlar yedisini T B M M seçer.
yedisini T B M M seçer. E, dördünü Cumhurbaşkanı seçer. Demek ki tamamını Cumhurbaşkanı seçmiyormuş. dört tanesini Cumhurbaşkanı seçiyormuş. yedi tanesini T B M M seçiyormuş. Bu yanlış oldu. Cevap E şıkkı. Artık geldik güncel bilgilere. Bu kadar yoğun e, vatandaşlık soruları ben de ilk kez görüyorum arkadaşlar. E, ama yararlı sorular oldu. E, çok şey öğreten sorular oldu. Sınavda çıkmasa bile bu tarz sorular, bu soruların içindeki bir tane bilgi sınavda çıkabilir arkadaşlar. Şimdi geldik güncel bilgilere. Maden sularının tortulaşmasıyla oluşmuş ve dünyada tek örneği ülkemizde bulunan Doğu Anadolu bölgesindeki göl aşağıdakilerden hangisidir? Bu arkadaşlar Otlukbeli Gölü'dür. Bir traverten gölüdür. Maden sularının tortulaşmasıyla bakın oluşmuştur. Ee, dünyadaki tek örneği ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde Erzincan sınırları içerisindedir. Otlukbeli Gölü Erzincan sınırları içerisinde. Cevap D olmuş oldu arkadaşlar. Türk Dil Kurumu tarafından drone'a verilen yeni isim hangisidir diyor. Hava kamerası, uçan göz, kameralı uçak, uçan kamera, uzaktan kumandalı kamera. Arkadaşlar eğer bu soruyu bilmiyorsak kesinlikle yapamayız. E, çünkü e, verilen her, her şey drone'a, e, drone'a verilebilecek isimlerdir. Ancak biliyorsak yapabiliriz. Türk Dil Kurumu arkadaşlar drone'a uçan göz ismi vermiştir. Uçan göz cevabımız oldu. Drone'a T D K tarafından e, önerilen, verilen yeni isim uçan gözdür arkadaşlar. Yüzyılın sinir cerrahı unvanını alan Türk doktor aşağıdakilerden hangisidir? Yüzyılın sinir, sinir cerrahı unvanını alan Türk doktor arkadaşlar Gazi Yaşargil'dir. Beyin, beyin ve sinir cerrahıdır. Tıp doktoru aynı zamanda bilim adamıdır arkadaşlar. E, yüzyılın sinir cerrahı unvanını e, prestijli bir dergi tarafından arkadaşlar A B D'de almıştır. Cevap D olmuş oldu. elli sekizinci soru bizi ilgilendirmeyen bir soru arkadaşlar. Boş yere bakmayalım istedim. Geçiyorum o soruyu. Türkiye'nin ilk kadın sağlık bakanı aşağıdakilerden hangisidir? İlk kadın sağlık bakanı arkadaşlar Türkan Akyol'dur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sağlık Bakanlığı'na getirilmişti. Cevap Türkan Akyol olmuş oldu. Ve son sorumuz. Yaşar Kemal'in Bozkır'ın tezenesi olarak adlandırdığı ve aptallık geleneğinin son büyük temsilcisi olan halk ozanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Yaşar Kemal'in Bozkır'ın tezenesi olarak adlandırdığı ve aptallık geleneğinin son büyük temsilcisi olan halk ozanı arkadaşlar Neşet Ertaş'tır arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Cevap B şıkkı olmuş oldu ve denememizin sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı e, ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, bir önceki denemede ses problemi yaşamıştınız arkadaşlar. Onun için özür diliyorum. İnşallah bu denemede ses problemi daha iyi olmuştur. Ben e, daha iyi olması adına e, daha dikkatli oldum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki denemede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.